Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiria.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Logitech G29 için ETS2 ayarlarını anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz aslında bununla ilgili bir daha önceden video çekmiştik. Tekrardan bu videoyu özellikle isteyen arkadaşlarımız oldu. Daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlerin de sizlere yardımcı olmak amacıyla bu videoyu çekiyoruz. Öncelikle dediğim gibi G29'un ayarlarını anlatacağım arkadaşlar ama eğer ki G29 yoksa sizde veya 920 veya 923 bunlar varsa, yani Logitech G920 veya G923 varsa aynı ayarlar bunun içine geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda, onu da baştan söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar direksiyonu aldığınız zaman öncelikle bir yazılım kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yazılımımız arkadaşlar Logitech G Hub. Logitech G Hub arkadaşlar yeni çıkan ürünlerin, yani daha doğrusu Logitech'in ürünleri olsun. İşte direksiyon, şu anki yapacağımız ayarlar, işte oyuncu mouse'u, oyuncu klavyesi veya herhangi bir ekipmanın tamamını aktaran yazılım arkadaşlar. Donanım sistemi bu. Zaten artık Logitech G Hub kullanılıyor. Gaming Software kullanılmıyor. Yani yine Gaming Software kullanılıyor ama artık bu platformda Logitech G Hub'la devam ediliyor arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tabi G Hub'a geçiliyor derken şöyle bir kafanız karışmasın. Logitech Grind for GT, G25 veya G22 olan arkadaşlar bu programları kullanamıyor. Eski Logitech Gaming Software'ın eski server'ın eski şeyini kullanacak arkadaşlar. Eski sürümünü kullanacaklar. Oradan devam edecekler. Zaten YouTube'da videoları var. Hani işte o direksiyonlara sahip olan arkadaşlar efendim niye bana olmuyor bilmem ne falan demeyin. Benim anlatacağım G29, G920 ve G923 için arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Şimdi daha sonra Windows 10 için indir diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra nereye kaydetmeniz gerekeni şeyi soruyor. Masa üstüne kaydediyorum ve installer, yani kurulumu masa üstüne kaydetmiş oluyor arkadaşlar burada. Bunu anlatmayacağım. Zaten siz bunu biliyorsunuzdur. Yani kurulumu gayet basit. Sadece hepsine next deyin arkadaşlar. <coughs> Yeterli. Şimdi Logitech G Hub'ı kurduktan sonra masa üstünde çıkacak. Sizde Logitech G Hub'ı açıyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar böyle bir ekran açılıyor. Direksiyonu bağladığınız zaman çift tıklıyoruz ve direksiyonumuz karşımıza geliyor arkadaşlar. Buradan çalışma ağırlığını görebilirsiniz. Bakın.
Görmüş olduğunuz gibi sağ taraf 450, sol tarafta 450 şeklinde görüyorsunuz. Direksiyonunuzun burada çalışıp çalışmadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan görebiliyorsunuz. Pedallar kısmına bakın. Buradan pedalları tıkladığımız zaman pedallarımız da burada gözüküyor. İşte gaz pedalımız çalışıyor, fren pedalımız, debriyaj pedalımız burada hepsi görünüyor arkadaşlar. Şimdi direksiyonumuza geliyoruz eski bölüme. Burada ufak ayarlarımız var arkadaşlar. <clears throat> Duyarlılık %50 olacak. Orta seviye, yani %50 olmak zorunda. Çalışma ağırlığı 900 derece olacak. Bazı özellikle Assetto Corsa oyununda mesela bunu güçlenenler var. Hani böyle drift atmak için falan vesaire. Şimdi ben 900'ü anlatacağım ama bu arada şunu da göstereyim mesela. Hani diyelim ki 900'e değil de 540 derece gelin. Bakın görüyorsunuz yanlardan kapanıyor. Sadece mesela 540 yaptık. Gördüğünüz gibi sadece bu kadar döndürebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi sadece bu kadar dönebiliyor. Yani buradan 900'e düşürüp veya örnek veriyorum mesela 900'e yükseltip işte mesela 340 örnek veriyorum. Sadece bu kadar dönüyor. Bu şekilde görme açısını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de bir 900 derece yapacak arkadaşlar. Daha sonra yay merkezleme gücü diye bir şey var. <clears throat> Yay merkezleme gücünü eğer aktif ederseniz arkadaşlar, siz direksiyonu çevirdiğiniz zaman kendiliğinden topluyor. Ama ben bunu kapatıyorum. <clears throat> Çünkü ben bunu oyun içi ayarında göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu oyun içi ayarlarında, oyun içi force feedback ayarında yapıyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Yani açmak isterseniz de %20'de kalsın. Daha sonra buradaki ayarlar bittikten sonra arkadaşlar sayfamızı kapatabiliriz. Ama şöyle bir kameramı bir kapatacağım. Burada arka planda çalışması gerekiyor. Bakın şu anda arka planda çalışması lazım. Onu da dikkat edin. Yoksa bu kapanırsa arkadaşlar bu ayarlar sıfırlanır, bilginiz olsun. Tekrar kameramızı açalım. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Oyuna ayarları hep birlikte sizlere göstermeye çalışacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Şimdi ne demiştik? Driver, yani yazılımını kurduk. Oradaki ayarları yaptık. Şimdi buradan seçenekler bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan kontroller bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra kontrol sihirbazı, kontrolcüler, vitesi olmayan arkadaşlarımız olabilir. Çünkü biliyorsunuz vites ayrıyetten satılıyor. G29, 920 ve 923 için ayrı vites satılıyor zaten biliyorsunuz. Eğer vitesiniz yoksa buradan otomatiklerden seçmeniz lazım. Ben vitese göre anlatacağım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. <clears throat> H vites diyorum. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Buraya dikkatli dinleyin. Şimdi 12 vitesli bir araç kullanıyorsanız arkadaşlar burası gerçekten çok önemli.
Örnek veriyorum ki benim aracım da şu an 12 vitesli ki birazdan göstereceğim size nasıl yapılacağına dair. 12 vitesli araç kullanıyorsunuz arkadaşlar. Burada size 3 tane seçenek sunmuş. Aktarmalı, takviyeli ve aktarmalı takviyeli. Aktarmalı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Beni dikkatli takip edin. Vitesi daha doğrusu takip edin. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 6'ya getirdik değil mi? 12'ye nasıl geçeceğiz? Şimdi aktarmalı seçtik ya gelelim. Örnek veriyorum aktarma seçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı yaptık. Bir tane kuş belirleyeceksiniz arkadaşlar. O da birazdan önümüze çıkacak. O kuşu bastıktan sonra 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 şeklinde. Tekrar belirlediğin kuşa bastığın zaman 1, 2, 3'e geri tekrar geri döner. O kuş ne bu arada onu da söyleyeyim. O diğer seriye geçen kuş arkadaşlar. Aktarmalı kuşu. Takviyeliğe geldiğimiz zaman arkadaşlar takviyeli de şu şekilde oluyor. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Belirlediğim kuşa bastım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tekrar bastığımda 1, 3, 5'e geri döner. Yani takviyeli geldim arkadaşlar ikişerli vites atar. Onu da söylemiş olayım. Aktarmalı takviyeli çok anlatacak kapasitem yok ama bunu şöyle size anlatabilirim. Burada iki tane kuş belirlemeniz gerekiyor. Birinci kuş ve ikinci kuş diye bir tane buradan kuşları belirlemeniz gerekiyor. Bu biraz mangallı iş. Yani o vites kolu mangallar olur ya, Scania tarzı, işte man vites topuzu gibi düşünün. Aslında tekniğini biliyorum ama benim bunu anlatacak kapasitem olmadığı için o yüzden kusura bakmayın. Zaten bunu kimse kullanmaz arkadaşlar. Hani buna aslında şey gerekir ya, böyle takviyeli kuşlar gerekir. Hani o bizim buçuklu kuşlar gerekiyor. Ama tabii dediğim gibi o imkan olmadığı için hani ayrıyetten işte vites topuzu alacaksın. Orijinal onu USB çevireceğim falan filan. Zaten bu pek sizin işinize yaramaz. Bunlar hani aktarmalı takviyeli işe yarar. Biz aktarmalıdan başlayalım. Daha sonra ileri seviye ayarlar var. Buna tıklıyorsunuz. Bakın burada ekranımıza direksiyon, gaz, fren ve debriyaj çıktı. Şimdi arkadaşlar zaten size hazır olarak çıkıyor ama benim size tavsiyem yine üstüne tıklayarak devam edin. Çünkü herhangi bir sıkıntı olmasın. Mesela direksiyon üstüne tıkladım arkadaşlar. Direksiyonu çeviriyorum. Algıladı gördüğünüz gibi. Bu şekilde görüyorsunuz. Zaten otomatik karşınıza çıkıyor ama yine de üstüne tıklayın abi. Ne olur ne olmaz. Daha sonra gaz bölümüne tıkladım arkadaşlar. Gaz pedalına basıyorum. Gördüğünüz gibi gaz pedalımız. Gördüğünüz gibi. Fren pedalımız. Fren pedalımız bakın görüyorsunuz. Debriyajımızla basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde algılamış oluyor arkadaşlar.
Bu özellikle direksiyon ekseni ortalanmış. Gaz ekseni ters olacak. Fren ters. Debriyaj ters olacak. Eksenler, bilginiz olsun bu konuda. Ha, bir de şunu da söyleyeyim, şu direksiyon, gaz, fren ve debriyaj bu görgünün işte ölü bölgesini aktarırsanız, mesela direksiyonun ölü bölgesini aktarırdığım zaman mesela diyelim ki %40 seviyesine getirdim. Mesela göngülürüm görmüyor ama %40'tan sonra mesela görmeye başlıyor arkadaşlar. Daha çok arttırayım mesela. Şöyle hatta %85'e getirelim, örnek veriyorum, bakın. Bakın gördünüz mü? Daha sonradan algılamaya başladı. Bunların hepsi küçük olacak arkadaşlar. Mesela debriyajı mesela ortaya getirdim, bakın. Yere kadar bastım algılamadı. Bakın hop yarıdan sonra algılamaya başladı. O yüzden bunların hepsi özellikle fren ki mesela freni arttıralım, bakın görüyor musunuz? Mesela bir yerde hop gördünüz mü? Bu şekilde yani %40'dan sonra mesela örnek veriyorum. Daha sonra algılamaya başlıyor. Aynı tepkiyi vermesi için mutlaka bakın görüyor musunuz? Bak bir milim bastım hemen algılamaya başladı. Mutlaka önemli. Ama ben mesela şöyle söyleyeyim. Gazla öyle kullanmıyorum açıkçası. Ben biraz daha böyle %30 seviyesinde ölü bölgeye aktarıyorum. Bana göre çok daha rahat o şekilde ben öyle kullanıyorum. Yani böyle hemen aynı tepki vermesi pek şey alışkın değilim. O yüzden biraz şu bölgelerde açıyorum. Ben böyle biraz daha arkadaşlar ben böyle biraz daha rahat ediyorum aslında. O yüzden ben böyle kullanmayı daha çok seviyorum. Bunları yaptıktan sonra sonraki diyoruz ve vites dizilimi çıkıyor arkadaşlar. Bu yine size hazır çıkacaktır ama ben yine üstüne tıklayın abi. Mesela 1, akın, bırakın. 2, 3, 4, 5, 6 ve geri. Geriye de bu arada vitesi bastırıyorsunuz, 6 yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde geri oluyor. Az önce ne demiştim? <clears throat> Aktarma tuşu. Hani 6'dan sonra 7, yani 7, 8'i kullanmak için. Bu da vites kolu mangalı 1 arkadaşlar. Ben bunu direksiyonun üzerindeki X tuşuna atarım. Siz dilediğiniz tuşa atayabilirsiniz. Sonraki dedim sihirbazı tamamlıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Logitech G-Hub G29 Grind Force USB falan diyor işte bu şekilde. Daha sonra buradan <clears throat> ikinci kontrolcüden direksiyona geliyorsunuz. Şanzımanı H vites seçtik. Adaptif otomatik şanzıman, bu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok önemli bir şey değil. Bu zaten ben hep kapalıydı. Direksiyon hassasiyeti en sağda olacak bu arada, onu da söyleyelim. Direksiyon doğru hassaslığı da en solda olacak. Aynı tepkiyi verebilmesi adına bilginiz olsun. Force feedback tabii ki de kilitli olacak. Yoksa direksiyon boşa döner. Ben force feedback ayarlarımı bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Yani bu tamamen sizle alakalı bir durum. Hani force feedback genel şiddeti nasıl olsun? İşte düşük süratli geri toplaması nasıl olsun falan. Bunlar tamamen sizle alakalı bir durum. Yalnız motor titreşimini hiç açmayın. Çünkü bu bayağı bir problemli. Çünkü direksiyonun motoru böyle har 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 böyle şey yapacaktır. Hani çok fazla hani tepki verecektir. Mesela araba çalıştırdığınız zaman motorun şeyini buradaki şeyle hissedeceksiniz ama çok ses çıkartıyor. Hele gaza bastığınız zaman mesela o daha kötü. Ama bunu böyle kapatmayın. Motor titreşimi burada önemli. Çok hafif açın ya. Şu seviyede açın. Yeterlidir. Onun dışında kafanıza göre hepsini ayarlayabilirsiniz. İşte o yüzden bu az önce yazılımda bahsettiğim yay merkezleme gücünü o yüzden kickini kapatıyorum. Ben çünkü bunu oyun içi force feedback ayarlarından yapmaya daha çok uygun buluyorum. O yüzden o kick'i kapatıyorum. Zaten onu çok da kullanan yok ama tabii kullanmak isterseniz kickleyebilirsiniz. O da %20'de kalsın bu arada. Zaten az önceki ayarlarımız bakın gazımız, frenimiz, bakın direksiyonumuz hepsi burada. Debriyajımız hepsi burada görünüyor. İşte vitesimiz hepsi burada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Okey, şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Ufak bir kur yapacağız. Şimdi aktarmalıyı göstereceğim demiştim. Oyunumuz açılsın. Ha bu arada ben kuş atamalarını da birazdan göstereceğim ama ben biliyorsunuz ekstradan ben Simkas'ın Kare yani Hüseyin abiye çok selamlar. Onların ekipmanlarını kullanıyorum. İşte imdat koludur, kontak anahtarı, otomatik vitestir, işte retarder sinyal silecek koludur falan. Genelde ben onları da kullanıyorum bu arada. Hani onları da satın almak için açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi debriyaja bastım. Vitesimizi biri alalım şimdi arkadaşlar. Şöyle ufak bir gezinti yapalım. Bu arada ters döndü ya. Niye öyle oldu? Ters döndü. Ha, şu an aynen şimdi oldu. Bazen karışıyor böyle. Bak 1, attım 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ne demiştim? 6'yı attım değil mi? Belirgin tuşa basıyorum. Önce debriyaja basıyorsunuz. Belirgin tuşa bastım. Hop yere. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bastım. 1'e attı. 2, 4, 5, 6. Bastım 7. Gördüğünüz gibi önce buna bastım. Debriyaja bastım. Sonra aktarma tuşuna bastım. Bu şekilde bakın 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi bunu takviyeleri deneyelim. Hemen şöyle tekrar servise bir ışınlanalım arkadaşlar. Şöyle servisimize bir ışınlanalım.
Okeydir. Şimdi buradan motor kısmına geleceksiniz. Şuradan şanzıman kısmına daha doğrusu. Pardon, özür diliyorum. Ya bununla alakası yok. Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Özür dilerim, özür dilerim. Alakası yok burada. Şimdi buradan seçenekler kontrollere geliyorsunuz. Buradan kontrol sihirbazına gelmenize gerek yok arkadaşlar. Aşağıya inin. Bakın burada aktarmalıyı seçmiştik. Buradan takviyeli yapmanız gerekiyor. Bu kadar yeterlidir. Şimdi tekrar arabayı çalıştıralım. Şimdi önce bir geri gelelim abi. Tekrardan bir geri gelelim. Bak. Bak şimdi 2, 4. Bak 2'den kalkalım abi. Bak ikişerle akıyor dediğim gibi. 4, 6, 8, 10. Yavaşlayalım. Mesela aktarma tuşuna basalım. Diğer şeye kalksın. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Hatta diğer seride kalkalım tekrardan. Ben genelde 2 4 6'yı kullanıyorum. 12 viteslerde bakın, 12 vites kullanıyorsanız. O adamı vurduk bayağı. 8, 10, 12. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sefer doğru hamle yapacak. Şimdi buradan da 6 vites seçince burada 6 vites var. Normal arabalardaki gibi arkadaşlar. Onda buraya gelip abi buradan 6 vitesi seçiyorsunuz. Sadece kullanacağınız 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani 6 vites yeterli. Herhangi bir takviye tuşuna falan da gerek kalmayacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onu da gösterelim sizlere. Zaten genelde 6 vites kullanılıyor. Onu farkındayım ben. Şöyle çıkalım abi. Şimdi bakın. Biraz da devir şey oldu farkındaysanız. 3. Bakın daha kilometre hızı daha çok artıyor fark ettiyseniz şanzımanı değiştirdiğim için. Ben tırlarda genelde abi 12 vites kullanıyorum. Çünkü hani özellikle çok ağır yük taşıdığımız zaman arkadaşlar bundan kaynaklı mesela 6 vites genelde bu pek kaldırmıyor bu sistemi. Bundan dolayı da 12 vites en azından buçukluk takviyeli sistemi olduğu için, yani aktarma akışı olduğu için o benim çok işime yarıyor. O yüzden genelde 12 vites kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi 5'i 5'e attık. Yani olay tamamen bu şekilde arkadaşlar. Bunu göstermiş olduk sizlere. Şöyle kenara alayım abi arabayı ben. Hatta şöyle bir geri gelelim. Evet. El freni indirelim abi, arabayı stop edelim. Şimdi kuşlara gelecek. Kuş ataması nasıl olacak onu göstereyim. Seçeneklerden kuşlar düğmelere geliyorsunuz. Burada dediğim gibi ben bu arada hani ben ekipmanlarım falan var işte sinyal retarder kolu, onu da söyleyeyim. Hani şu kontrol kanatları işte imdat koludur falan. Ben tabii onları ayrı kontrolcüden atadığım için o yüzden siz de hani almak isteyenler alabilir, onları onu da söyleyeyim. Çünkü hani işte neden sinyalleri atamadın, işte ne bileyim far açmayı atamadın falan diyenler olursa benim ayrıca kollarım var, ikinci kontrolcü olarak görünüyor, o yüzden onu da söyleyeyim. Şimdi ben mesela arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela ne yapmışım ben, hemen şöyle gelelim aşağıya doğru. Mesela dörtlüleri ben üçgen kuşuna atarım arkadaşlar. Far açmayı şu sağ kulakçığı atarım. Uzunları açmak için kare kuşuna atarım arkadaşlar. Çakar lamba, yani çakar lamba arka kabin aydınlatmasını şu yuvarlığa atarım arkadaşlar. Kornayı da L2 yakarım. Gördüğünüz gibi. Benim bu arada sinyal kolumda da korna var ama ben onu havalı korna olarak kullanıyorum. Selektörü de sol kulakçık arkadaşlar. Selektörü sol kulakçığa atarım. Başka neyimiz var? Onu hemen aşağı inelim. Mesela sağ cam, sol cam, ondan başlayayım. Sol cam arkadaşlar. Şurada L3 kuşuna atarım. Sağ camı kapatma R3'e atarım. Sağ camı açma veya otobüs modu kullanırsınız, kapıyı açma diyelim. Organ tabirimize yapalım. Ben onu arkadaşlar şare yazan, yani şör kısmına atarım. Şuradaki şu butona atarım arkadaşlar. Sağ cam kapatma arkadaşlar Options'a atarım. Araç içi kullandığım ayarlar bunlar arkadaşlar. Daha sonra aşağı iniyorum. Genelde bir de kamera açıları var mesela, onu göstereceğim. Mesela 1 numaralı kamera arkadaşlar. Bunu yukarı joystick'e atarım yön tuşuna. Hani orta kamera, onu söyleyeyim. Takip kamerasında yani 2 numaralı kamerayla şu aşağı joystick'e atarım. Aşağı bakma joystick'e. <coughs> Daha sonra kabin içeriden sağa bakma. Ben bunu sağ joystick'e atarım. İç mekan sola bakma, araç içi sola bakma, sol joystick'e atarım.
Daha sonra ne yakamışız? Hemen şöyle bakalım. Dorseyi bağlama arkadaşlar. Yani Dorse K'ye basıyoruz ya. İşte onu da R2'ye atarım arkadaşlar. Daha sonra haritayı açma, bakın hemen şurada olması lazım. Bak haritayı açmaya arkadaşlar şurada PS tuşu var. Bunu kullanıyorum. Yani genelde klavye uzanmayı tercih etmiyorum. İşte ondan kaynaklı. Bir de arkadaşlar şu bazen biliyorsun canlı yayınlarda radyoyu açıyorum ben. Radyoyu geliştirmek için mesela sonraki radyoyu geliştirme, ileri yapma arkadaşlar arka tuşuna atarım. Sonraki radyoya geçme. Önceki radyoya geri dönmeye arkadaşlar eksi tuşuna atarım. Radyonun sesini açma arkadaşlar. Bunu şurada göndergeç şeyimiz var. Bunu ne diyorlar ya? Encoder ha. Encoder'ı sağa çeviriyorum. Sesi açıyor. Ben böyle kullanıyorum. Sesi kısmayı da sola çeviriyorum. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Etkinleştirme yani Anchor butonu. Hani basıyoruz ya Anchor'a falan. Ben bunu arkadaşlar şuradaki Anchor'a atarım. Bu Anchor simgesini atarım arkadaşlar. Yani klavyeye uzanmaktansa buradan yapmak daha mantıklı. Hatta bunu da oyun içi gösterelim ya hazır bakın. Şimdi bak. Sağa bak, bak sola, sola, sağa bakıyorum. İşte ortaya bastım 1 numaralı kamera. İşte aşağıya bastım 2 numaralı kamera. Ben böyle çok rahatım arkadaşlar. Hatta dur şu kontağı açayım mesela korna bakın. Havalı korna. Bu zaten sinyalle alakalı ama bakın burada kornamız. Şimdi dorsemiz olmadığı için normalde ben bunu dorse almayı kullanıyorum. Şimdi bak sağ cam açma L3 bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın kapatma için de R3 abi sol cam için. Burada sağ cam abi. Şare yazan kısmı sağ cam açma. Option kıra bastığımda kapatıyor. Ondan sonra göklere üçgen atamıştım. Daha sonra oyunu bir akşam yapayım çünkü farları açmayı göstereceğim. Şöyle bir gece yapalım abi. Aynen. Bakın. Sağ kulakçık arkadaşlar farları açma görüyorsunuz. Sol kulakçık selektör. Şurada arkadaşlar yuvarlakta çakar lambaları açma arkadaşlar. Çakar lamba ve kabin aydınlatması varsa ikisini bir arada zaten biliyorsunuz. Daha sonra kare kuşu uzunlar gördüğünüz gibi. Başka anlatmadığım işte radyo var ama radyodan şimdi telif yemeyelim canlı yayında olmak için ama videoda telif yiyoruz çünkü o yüzden onu hiç şey yapmayayım. Arkadaşlar o da bu şekilde yani gördüğünüz gibi bir de PS tuşuyla haritayı açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben genelde böyle kullanıyorum. Bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet gençler, ayarlarımız bu şekilde. Takıldığınız sorular olursa yorum kısmına bekliyorum. Bu ayarları tekrar söyleyeyim. Logitech G29, 920 ve G923 için anlattım. GFGT, G25 ve G22 ile alakası olmayan bir konu. Bu arada onu da söyleyeyim. O eski sürümü kullanmaya devam edecekler. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.